Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası turumuz devam ediyor. Bizler de sizlere TÜYAP Maktek Fuarı'ndan seslenmeye devam ediyoruz. <clears throat> S M L makineye konuk olduk. Yanımızda da satış servis destek sorumlumuz Zeynep Göl Hanım. Aynı zamanda ürün sorumlumuz Tolga Ergenç bulunmakta. Bakalım bize neler söyleyecekler. Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler, iyi siz.
Sağ olun, siz nasılsınız?
Hemen fuarı sormak istiyorum. Nasıl geçiyor? Çok hareketli ve e, hızlı bir tempoda çalışıyorsunuz. Sizin için iyi geçiyor zannediyorum ki.
Evet, güzel geçiyor, hareketli.
Keyifli geçiyor. Ee, ümit ettiğimizden daha da e, güzel sonuçlar alıyoruz.
Evet. Şimdi hizmetlerimizi konuşmadan önce biraz firmayı tanıyalım.
Yoğun geçiyoruz.
S M L Makina kimdir diyelim.
S M L Makina iki bin sekiz yılında üç kişiyle çıktığı bu yolda şu anki otuz beş kişilik kadrosuyla İzmir, İstanbul ve Bursa olmak üzere serviste, satışta destek vermektedir.
Hizmetlerinizi detaylı öğrenebilir miyiz Zeynep Hanım?
Tabii e, yurt dışı distribütörlüğü yapıyoruz. E, başta Nakamura Tome, Tornos, e, T M T, U-Shine, Parpas, e, bunların Türkiye distribütörüyüz. E, yurt dışından getirdiğimiz makinaları e, Türkiye'de satıyoruz.
Evet, Zeynep Hanım, ithalatçı firmasınız. Hangi markalarla çalışıyorsunuz?
E, başta Nakamura Tome, Tornos, U-Shine, e, T M T ve Parpas.
Evet. Üç tane şubemiz var. Ee, İzmir Merkez, Bursa ve İstanbul.
Evet, İzmir Merkez, Bursa ve İstanbul.
Peki, şimdi e, izleyicilerimiz merak ediyor.
Ve e, bunların yanı sıra showroomlarımız var.
Evet. E, arkamızda duran ürün son derece e, önemli bir ürün. Son teknolojik bir ürün.
Evet.
Çok da ilgi gördü fuarda.
Evet.
Biraz ürünü tanıyabilir miyiz ürün sorumlusu olarak sizlerden öğrenelim.
Tabii ki. E, arkamızda gördüğümüz Nakamura Tome e, markası Japonya'dan ithal edilmiş olup V T yüz elli modelini fuar için özel getirttik. Kullanım alanları e, tabii Nakamura Tome özel bir e, marka olduğu için çoğunlukla havacılık sektörü, e, NASA uzay sektörü, e, otomotiv sektörü e, ve bunun yanındaki diğer metal işleme işlerinde e, kullanılıyor. Bu getirdiğimiz makinenin özellikleri içinde e, rakip firmalarda olmayan e, özellikle airbag sistemi e, sanayicilerimizin e, bildiği makinede bindirme şansımız yok. E, onun haricinde çift ayna çift taret bir e, makine. Sol aynamız e, sekiz inç, sağ aynamız altı inç, e, çubuk işleme çapları altmış beş milim ve elli bir milim. E, onun haricinde daha farklı ürün range'leri de var. E, ama bu fuar için getirmiş olduğumuz e, ürünümüz arkamızda görmüş olduğunuz V T yüz elli modelimiz.
Ki buradan son olarak izleyicilerimize ve tabii ki S M L makineyi tercih edenlere ne söylemek istersiniz?
Talaşlı imalatta e, günden güne büyümekteyiz.
Serviste iddialıyız. E, buradan makine sektöründeki bütün e, firma sahiplerine iş hayatlarına başarılar diliyoruz.
Peki sizlerin eklemek istediği bir şey var mıdır Tolga Bey?
Teşekkür ederiz ilginize. E, herkese hayırlı fuarlar diliyoruz.
Biz de size hayırlı fuarlar diliyoruz. Başarılar.
Teşekkürler, sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, Maktek Fuarı'ndan şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarımızda.